Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel fotoğrafları kendi Instagram hesabından paylaştı. İşte dün geceden kalma en güzel kareler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili tüm haber ve detaylar da kanalımızda bulunuyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.